Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra.
Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra.
Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra.
Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra. Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra.
Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra. Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra. Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra. Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra. Kim var orada? Kim var orada? Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra. Karışmam sonra. Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra.
Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra.
Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra. Kim var orada? Yaklaşma bak karışmam sonra.